Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Ve yanımda bugün Emir var. Emir, hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın? Yavaş yavaş oyunumuza geçeceğiz.
İyiyim.
Ben Colt alıyorum.
Ben ne alsam? Bo.
Emir de bu alıyor. Colt'la bazen iyi oynuyorum, bazen kötü oynuyorum. Belli olmuyor. Şu Ginny'yi alabilseydim iyi olacaktı. Hayır, sıkışacağız. Emir, çok ortalı girdin, öleceksin. Gel atışıma. Of. Çok ortalı giriyorsun. Vay.
Ya dedim kutuları alma ümidiyle girdim. Ama olmadı.
Çıkamadım. Aha.
Çıkamadım. Kutuları alma ümidiyle girdim.
Dur şurada. Aha. Allah. Şurayı delerim ben.
Aldım. Aldım. Bo geliyor.
Ay.
Ay Brock geliyor. Brock geliyor. Brock. Brock.
Brock.
Ama kötü yedirdi. Brock. Brock.
Brock. Brock'un kaç? Hiç bulaş.
10 tane yükü var.
O 12 tane oldu, evet. Hayırlı olsun. O Allah, aşağıdan darlıyor bizi.
2600 vuruyor.
Ne? 2600 mü? Benim canım 4000 zaten. Yarısını vuruyor canımın. Aha. Sen çok akıllı zannediyorsun kendini, değil mi? Aha. Deldim. Deldim Brock. Aldım kanka Brock'u. Sen de öldün mü? Colt sana bas rushlıyor.
Arkasında da adamlar var.
Oo, öldüm ben. Yo, ölmedim. Tamam. Aa! Öleceğim. Önüme geç kanka. Dur. Tamam, vur vur sen onlara vur. Benim canım da olsun biraz. Shelly zaten onlara robot gitti.
Benim de canım
Sıkıştır. Oy, süper süper süper. Mükemmel. 12'lik hatta 14'lük Brock'u almam güzel oldu orada benim.
Aynen. Alamasaydın şu an ölmüştük.
Robot gitti, bir de onları sıkıştırdı. Crow'la Colt'u.
Aynen.
Arkadaşlar, Brawl Stars oynarsanız arkadaşlarınızla iletişimli oynayın. Çünkü yön vermek gerekebiliyor.
Belki dersiniz hani adam geliyor dersin. Rosa'yı deldim aslında ama Rosa'yı aldım.
Spike geldi.
Kanka robot üstüme aldım. İnşallah önden adam gelmez. Çabuk gelmen lazım.
7 saniye, 6 saniye.
Ben bunu alırım belki. Adam gelirse aksesuar kullanırım. Tamam aldık. Aldık şunları.
Helal.
Gel şimdi şu Rico'ları oynasak güzel olur. Sen oradan oyna. Hayır, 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 hayır.
Güzel.
Evet Rosa, evet Rosa. Dur. Aldım o Rosa'yı ben. Hadi. Çık oradan. Adamsın. Deldim. Delemedim.
Geldi. Çok güzel bir hediye bana.
Oy ay ay. Oy oy oy. Ama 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 kaç. Emir kaç. Emir kaç kaç kaç. Yukarıdan kaç. Yukarı git. O yukarı git aynen. Adam öldürecek seni ya. 4 3 hadi 2 1 0 tam geldim. Oha, iki taraflı geldiler. Hayır ya, alamayız. Neyse tamam. Üçüncü. Üçüncülük de iyi. Sıkıntı yok. Colt takıyor ya. Colt güzel karakter. Ana hesabımda Colt'um benim max. O yüzden iki kat güzel oluyor. Tabi Savaşçı 2'de 8 seviye olduğu için biraz daha zorluyor. Ama fazla bir fark yok 8 ile 10 arasında. Yaylı çizmeler var, bir de mermi hızı artıyor. Emir onları alıp bir tane alıp çıksaydık keşke. Sıkıntı çıkacak bize. Aa, bir tane Rico aldım yukarıda. Hayır, Max'i alamayacağım.
Tamam. Shelly, robotu Shelly'nin peşine taktım.
Aa, Max aldım. Max aldım. Uf, Jack'i aldım. Ama ben öldüm. Ölmedim. Öldüm, ölmedim. Öldürdüm. Süperim. Kanka üstte 3 adam aldım.
Helal. Yani bir takım bitirdi mi?
Robot mu peşinde senin? Tamam. Jackie'yi bitirdim. Gelen vardı bir tane. Bir tane Shelly bitirdim. Tamam, burada adam yok.
Ben de bir tane robotla Shelly bitirdim. Robotu Shelly'nin peşine taktım.
Aa dur, bir tane Shelly var burada.
Ben kaçtım.
Şunu delsem mi?
Delemedim.
Kanka bekle geliyorum, ona acele etme o Shelly'yi.
Hemen gelmen lazım. Vurursun ona. Hayır ya, kaçtı. Hadi. Dur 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 dur. Gitme gitme gitme. Birlikte gidelim. Abi kaç kaç kaç. Öldük bu arada. Hadi. Ama robotun şeylere gitmesi lazım. Şeylere gitmesi lazım. Şeylere git. Şeylere git, tamam. Aa! Git Shelly'ye. Tamam. Jack'lere gitti. Kanka şunun arkasına düşelim bence.
Tamam.
Dur şunlar alsın bu krizler bunu. Dur dur dur. Shelly delecek onu.
Kanka niye vur? Shelly'yi vur. Tamam.
Dur dur, birisi var. Hemen şey yapma. Belki bul mul vardır, alır bizi. Gel benli gel. Ne yapıyorsun oğlum? Bu adam nerede? Oo! Öldük. Hayırlı olsun.
Kanka bu adam nereden çıktı?
<gasps> Aldım. Ulti yemedim Shelly'den. Aldım ondan sonra. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. İnternette sıkıntı oluyor. Kapamak zorunda kalıyorum. Bunlar zaten size yansımıyor. Kesiyorum. Burada bir tane Crow var. Bir tane Barley var. İki tane Barley var.
Kanka video durakla.
Bir tane Colette var. Bir tane de Mortis var. Colette'de ikisi arkadaş. Colette sana doğru geliyor. Bir de Mortis.
Kalk aklı başına ya.
O Colette.
Ah ben öldüm.
Buradan çıkmamız lazım.
Kanka ben öldüm. Bak dikkat et, ben öldüm.
Tamam.
Tamam geldim.
Evet, yanlış attık ultiyi ve öleceğiz sanırım. Gel buraya, gel buraya. Hadi. Vur ona. Vur ona. 9 yük yapmışlar. Yandık. Hayır.
Olsun.
Dördüncü olduk. Bu kötü oldu.
Burayı iyi kanka olsun. Arkadaşlar PUBG Mobile'de beklerim.
PUBG Mobile daha ben kendi kanalımda adımı eklerim. Daha doğrusu çekerim video.
Orada bir El Primo gitti. Oo gitmedi, adam ölmedi daha. Ama aldım ben onu. Hadi öl.
Bitemedi. Aha Max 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 Max. Kanka ben gittim.
Abi yapma. Abi hiç yükümüz yok.
Max'le şey aldı beni. Kaç Max arkanda. Vur Max'i. Bitti Max.
Canı 100 kaldı.
Ben de canlandım. Tamam.
Allah.
Bak Max geldi arkada. Max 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 Max.
Tamam oğlum görüyorum.
Ölmedi mi daha?
Oğlum ne ölmesi? Ya canı 100 kaldı işte.
Gene mi 100 kaldı?
Hayır. Bak şimdi. Aa şey arkadaşı ölmüş onun Sprout. Onun yükleri gitti şimdi. Ben o ama
Kanka 10 yüklüler. Ben yaşayamadım aralarında. Max yanda. Max yanda.
tamam görüyorum. Evet.
Max girmesin o yeter.
Aa Sprout kanka oyna.
Tamam.
Max'lere oyna. Max'lere Max. Oy tamam.
Kanka. Ah, bu kötü oldu.
Ne oldu?
Görmüyor musun adamlarda 18-20 yük var.
Oğlum yapacak bir şey yok.
Beni tekte aldı. 2900 vuruyor.
Tek atar zaten bu Dynamike bana. Hadi be, biraz daha canım olsaydı. Ya da biraz daha yüküm olsaydı daha doğrusu. Evet arkadaşlar, promosyon olarak bir tane de büyük kutu açalım. Bakalım bir şey çıkacak mı? Çıkmadı. Arkadaşlar bir tane mega kutu var, onu da videoda açarız. Ben bir nani oynayayım. Belki de şimdi açabiliriz. Görev kasarsam olabilir. Arkadaşlar video çok uzamış. Böyle daha çok gameplay gelmesini istiyorsanız like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay.